Dünya hakkında bilinmeyen belki milyonlarca, belki de daha fazla şey var. Çok sayıda bilim insanı ise her geçen gün dünya hakkında yeni bilgi ve gerçekleri ortaya çıkartıyorlar. Biz de bugün mutlaka bilmeniz gereken en şaşırtıcı gerçeklerden bahsedeceğiz. Videomuza acı bir gerçekle başlıyoruz. Her yıl ortalama olarak 8-12 adet insan köpek balığı saldırıları yüzünden hayatını kaybediyor. Fakat her yıl 100 milyon civarında köpek balığı insan saldırıları sebebiyle hayatını kaybediyor. İlk kez tanıştığınız kişinin ilk neresine bakıyorsunuz? Dürüst olmanızı istiyoruz. Yapılan araştırmalar her 10 erkekten 8'inin ilk kez karşılaştıklarında kadınların göğüslerine baktığını ortaya çıkarmış. Peki sizce bu doğru mu? Yeni Zelanda'da öyle bir yer var ki kadınlar buraya sütyenlerini çıkarıp asıyorlar. Central Otago Cardona'ya gelen her kadın sütyenini çıkarıp tellere asıyor. Böyle yapmalarının sebebi ise hayalini kurdukları eşlere bir an önce kavuşmaktır. Peki kimler Yeni Zelanda'daki bu turistik yere gelip sütyenini asardı? Sıradaki gerçek birçoğunuzu şaşırtmayacak. Dünyamız inanılmaz derecede kirli. Yapılan araştırmalar 1978 yılından bu yana dünyanın uzaydan görüşünün fazlasıyla değiştiğini ve yeşil, mavi, beyaz alanların kahverengi, gri, siyaha dönüştüğünü gösteriyor. Bir zamanlar iki tane ay olduğunu biliyor muydunuz? Nature dergisinde yayınlanan araştırmaya göre ayın dünyadan görünmeyen yüzünün neden daha tepelik olduğunu merak eden bilim insanları iki ay olasılığına ulaştı. Teoriye göre dünyada henüz yaşamın ortaya çıkmasından çok önce yörüngesinde iki tane ay vardı. Birbirinin ardı sıra dönen iki aydan küçüğü 3 kat daha büyük ve 25 kat daha kütleli olan büyüğünün çekim etkisine girdiği anda çarparak bugünkü ayın ortaya çıkmasına yol açtığı düşünülüyor. Her geçen gün zaman artıyor ve dünya yavaşlıyor. 620 milyon sene önce dünya üzerinde bir gün 21.9 saatti. Dünya gitgide yavaşlıyor ancak bu oran yüzyılda yaklaşık olarak 70 milisaniyede geçerken 24 saatin akıp gitmesi 100 milyon yıl gerektiriyor. En hızlı uzayan tırnağımız orta parmağımızdaki tırnaktır. Bundan daha da ilginci çok kullanılan elin tarafındaki tırnağın daha hızlı uzamasıdır. Bunun nedeni tam olarak bilinmese de uzun olan parmağın tırnağının daha hızlı, daha kısa parmakların tırnaklarının daha yavaş uzadığı gözlenmiştir. Peki siz bunu daha önce fark etmiş miydiniz?
Evet, yüzükler oldukça güzel ve estetiktirler. Fakat yüzükler düşündüğümüz kadar masum ve güvenli değillerdir. Parmağınıza taktığınız yüzükler yaklaşık olarak 730 milyon mikroba ev sahipliği yapıyor. Düşünebiliyor musunuz? Şu an parmağınızdaki yüzüğün üzerinde milyonlarca mikrop var. Nesli Tehlikedeki Türler kitabına ek olarak Kara Kitap adında bir kitap da bulunmaktadır. Bu kitapta insan faaliyetleri yüzünden dünya üzerindeki kaybolması muhtemel bitki ve hayvan türlerinin isimleri yazıyor. Peki sizce bu kitabın içinde hangi hayvanlar ve bitkilerin isimleri yazmakta? Dünya üzerinde her gün 200 bin yeni insan doğarken her saniye 2 insan hayatını kaybediyor. Bugüne kadarsa gezegenimizde 106 milyar insan yaşamış. 2050 yılına ulaştığımızda dünyada 9 milyar 200 milyon insan olacağı tahmin ediliyor. Videomuzun sonuna geldik. Peki bu ilginç gerçeklerden hangisini ya da hangilerini biliyordunuz? Yorumlar kısmından cevaplarınızı yazmayı unutmayın.